Firari boğa ekili araziye kaçtı. Sahipleri bamya ile boğa arasında kaldılar. İstanbul'daki boğa kovalamacasında ilginç diyaloglar yaşandı.
Tamam, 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 tamam.
Aman abi bamyalarımı.
Abi şimdi bamyayı düşünecek zamanımız yok. Nerede geçeceğiniz?
Arabanın yanına.
Tamam. Şimdi bamyayı düşünecek zaman değil bu zaman. Biraz itelim.
Kaçan boğa bamya tarlasına girdi. Sahipleri için zor seçim başladı.
Nanelerin içine yatacak. Nanelerim düşüyor yine. Koş koş. Yattıysa bırak. Tamam abi, kovalamayalım. Yavaş yavaş sakinleşecek. O arka ayaklarına güçleri kesilecek onun, tamam mı?
Boğa timleri araziye geldi. Ellerinde enjektörlerle firari boğanın peşine düştüler.
Abi yanaşmayalım be usta. Biraz daha sakin. Usta gelin abi.
Timlerin attığı enjektör boğanın kalçasına isabet etti. Ancak uyuşması için biraz zaman gerekiyordu. Boğa kaçarken bamya tarlasına girdi.
Tamam, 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 tamam.
Aman abi bamyalarımı.
Abi şimdi bamyayı düşünecek zamanımız yok. Nerede geçeceğiniz?
Arabanın yanına.
Tamam. Şimdi bamyayı düşünecek zaman değil bu zaman. Tamam, orada düşer şimdi. Kovalama abi, tamam.
Nanelerin içine yatacak.
Nanelerim düşüyor yine mi? Doğru.
Boğa yakalandı ama bamyaların ezilmesine kimse engel olamadı. İlacın etkisi kendini göstermeye başladığında boğa boş bir alana götürüldü. Firari boğa daha sonra sahiplerine teslim edildi.
Şimdi herkes yardım edecek. Tamam mı?